Sizle aranızdaki meseleyi çok iyi anladım Meltem Hanım. Peki sizi buraya asıl getiren nedir?
Yani şöyle ki ben aslında istediğim her şeyi yapıyorum. Yani Haluk da kararıma saygı gösterdi. Hiç direnmedi sağ olsun. İşleri çok kolaylaştırdı. Ama yine de içimde bir huzursuzluk var. Acaba yanlış mı yapıyorum?
Yani bu sorunun cevabını ben de bilmiyorum, siz de bilmiyorsunuz. Fakat her şeyi bırakıp gitmekten bahsettiniz. Biliyor musunuz, bizim kendimizi iyi hissetmemiz aslında ne yaptığımız değil, ne düşündüğümüzle ilgili. Yani nereye gidecekseniz kendinizi de oraya götüreceksiniz. Ya her şeyi bırakıp gidebilirsiniz. Ama siz ve yaşadıklarınız da sizinle beraber gelecekler.
Doğru. Haklısınız. Ya ben galiba acaba pişman olur muyum diye korkuyorum. Yani istediğim hayatı yaşarsam ve bu yaşadıklarımdan ya mutlu olmazsam ve geri dönmek istersem.
Meltem Hanım, hiç bu anda değilsiniz, farkında mısınız? Yani hep yaşanmamışla, hep gelecekle ilgilisiniz. Kaygılarınız var. Kaygılar gelecekle, pişmanlıklar geçmişle ilgilidir. Ne olacağını ikimiz de bilemeyiz. Ama bu duygulardan uzak kalmaya bakın. Bunun için Meltem Hanım, şimdi sizi başka bir yere davet edeceğim. Elimizdeki en gerçek ve somut an. Yani şimdi şu an. Aslında huzur da tatmin de burada. <laughs> Şimdi sizden ne istiyorum? Sizin kendinizin de ilişkinizin de şu anını, bu anını yaşamanızı istiyorum. Bu aslında söylendiği kadar çok da kolay bir şey değil. Ama bunun için bir süre birlikte çalışacağız. Öncelikle size bir takım egzersizler vereceğim.
Egzersiz. Nasıl bir şey bu?
Anda kalmak için kuru üzüm egzersizi ve boş sandalye tekniği. Bunlar çok önemli. Lütfen bunları yapın.
Tamam. Yani siz diyorsanız olur tabii.
Çünkü
Haluk. Haluk. Ha. Ya bir baksana, bir şey söyleyeceğim.
Meltem, hiç öyle dışarı falan çıkalım diye ısrar etme. Ben akşam evde oturup ayağımı uzatıp maç seyredeceğim. Ya Haluk, biz bir karavan kiralasak. Böyle gezmeye başlasak. Hazır çocuklar da büyüdü zaten. Türkiye'yi gezeriz. Buradan çıktık mı? Önce Ayvalık'a uğrarız. Oradan ne bileyim Kaş'a gideriz. İşte arada durur yemek yeriz. Ha? Ne dersin? Bir şey demeyecek misin? Meltem sen kafayı mı yedin? Nereden buluyorsun bu abidik gubidik şeyleri ben anlamıyorum ki. Ya sosyal medyada görüyorum. Arkadaşlarım hep böyle şeyler yapıyorlar. İnsanlar geziyor, tozuyor, değişik yerler görüyor, değişik yemekler yiyor. Sonra deneyimlerini yazıyorlar, paylaşıyorlar. Bak göstereyim mi sana? İstemez istemez. Görmek istemiyorum ben öyle şeyler. Ya Haluk sen niye böylesin ya? Baba baba baba. Karavan alacakmışız. İçinde yaşayacakmışız. Dünyayı dolaşacakmışız. Fotoğraf çekecekmişiz. Meltem sen kafayı mı yedin ya? Ayrıca sen bu perdeler, halılar, mobilyalar olmadan nasıl yaşayacaksın? Ha? Yaşayabileceğini mi zannediyorsun? Bırak Allah aşkına ya. Şu abidik gubidik fikirlerle kafanı doldurup durma. Of Haluk ya. Yemekte ne var?
Ay hiç iyi yapmadı bu kadın ya. Kafayı sıyırdı iyice.
Haluk, sen beni sevmiyor musun? Hı? Ne alakası var Meltem? Nereden çıkardın şimdi bunu? Hiçbir dediğimi yapmıyorsun ama. Ya bunu senin sevmemle ne alakası var? Ha? Abuk sabuk şeyler istiyorsun da ondan. Ha seviyorsun yani. Meltem. Ya. Hı.
Meltem Hanım.
Aa, sen burada mıydın?
İyi misiniz?
İyi miyim?
Ben demin doğru gördüm değil mi? Siz böyle kendi kendinize konuşuyordunuz.
Hı, kendi kendime konuşuyordum.
Meltem Hanım bir doktora falan mı gitsek?
<laughs> Yok Emine, sakin ol. Bunu zaten bana bir doktor tavsiye etti. Ben bir psikoloğa gittim. Bunun adı boş sandalye terapisi. Böyle iki sandalyeyi karşılıklı koyuyorsun. Bu tarafa oturuyorsun, karşıya söyleyeceğini söylüyorsun. Sonra o tarafa oturup karşı tarafın cevabını veriyorsun. Herhalde böyle bir çeşit empati falan yapmak için. Yani herhalde boşu boşuna vermemiştir bana bu egzersizi.
Ha. Yani şöyle bir şey mi?
Hı.
Oturabilir miyim?
Tabii tabii.
Hüseyin, az ye de bir uşak tut kendine. Adamı hasta etme Emine. Böyle bir şey mi?
<laughs> Aynen böyle işte. Hı. Bir de üzüm terapisi var. Al. Al bir tane. Al, al, al. Yeme hemen. Hı. Tut şöyle. Şimdi bunun adı üzüm değil, müzüm.
Merhaba müdür.
Şimdi şöyle iki parmağının arasına al. Bir yuvarla. Hı. Şöyle bir dokusunu hisset.
Evet, yuvarladım, hissettim.
Hı. Şimdi bunu daha önce hiç yememişsin gibi düşün. Hayatında ilk defa müzüm yiyorsun. Tamam mı? Bir kokla. Şöyle kokusunu duy.
Oh, mis gibi müzüm kokuyor.
Şimdi böyle dudağına bir sür. Hı. Evet, sür sür. Hı. Şimdi bundan böyle küçücük bir ısırık alacağız ama hemen yutmak yok, tamam mı? Ağzının içinde güzelce çeviriyorsun, tamam mı?
Meltem Hanım, şimdi biz bunu neden yapıyoruz?
Bu bir farkındalık çalışması Emine. Ya çoğu zaman kuru üzüm ya da başka bir şey böyle hop diye yiyoruz. Hiç ne yediğimizin farkına varmıyoruz. Onun tadını çıkarmıyoruz. Yani aslında anın kıymetini bilmiyoruz. Bu birazcık bunun farkına varmak için yapılan bir çalışma. Biz şimdi bunu böyle yedik ya. Bu tam 20 üzümün bize verdiği böyle lezzete ve hazza bedel.
Hı, anladım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.